Başkomiserim, biz niye geldik buraya? Engin bu cincir mıdır mincir mıdır Bunlardan bir kurtulalım hele bir ya. Şu halimize bak. Ulan ne karizma kaldı ne bir şey ya. Hadi sen her sabah kafasını danaya yalatır gibi evden çıkan çok mavi memolisin. Yani sana oluyor, yakışıyor. Ama benim gibi bir çukurova çocuğuna ters. Oğlum bu kadar teknoloji bizi bozar. Cık. Bırak şunları bırak gel. Koşumları kaydını al. Teslim al bunları tamam mı? Hem de siz başkomiserim. Her boyayı boyadık. Bir fıstık yeşili kaldı. Şimdi ne yapacağız başkomiserim? Şimdi... Belgin'le buluşacağız. Belgin? Belgin... Benim en vefalı ve ölümsüz aşkım. Belgin dur kulağı tanımıyor musun? Tanıyorum başkomiserim tanımaz olur muyum? Ha. O zaman önünü ilikle. İlikle ilikle hadi. Hı. Hazır ola geç nefesini tut. Enge. Çok özel bir hanımefendinin huzuruna çıkıyorsun. Böyle herkese nasip olmaz ha bu tanışma. O yüzden hafızanda tut. İzmir'e tayin çıktıktan sonra park etmiştim bunu buraya. Sağ olsun çocuklar haftada bir marş bastılar. Motor canavar gibi. Bizim cincira mincira ihtiyacımız yok oğlum. Görev aracımız bu bundan sonra. Oğlum Adana'da da çareler tükenmez. Nasıl? Uyar mı? <laughs> Uymaz mı başkomiserim? Maşallah. Hadi. Hadi. Yürü. İnadım inat giderim tersine dilim federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi da yalnızım Havare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları Ve her gün engel Belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur Herkes sanar dengimdir kimse bilmez Ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok Ve başı dertli var Geldi Geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan Ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik Bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç Tarihi yazsın bir işe yaramazsa Bu durum en az katta bir Teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de sanır kalır ve unutulur gidersin Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak? Oh, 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 oh. Yükselen duvarlar Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var Çok belli bariz Makas alır kızar yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Gettolarda bile moykan var oğlum Her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömür de belli ineceğin o katta Düşeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz Kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiçiz Şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu Bulut olursa yağmur beklenir Güneşli günler çok yakın ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bak zırtı terli çok